Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Lap adlı setup serimizin ikinci bölümünden sizlerle birlikteyiz. Suudi Arabistan Cidde pistindeyiz. Gerçekten de biliyorsunuz normalde benim bu pist hakkında görüşlerim ama oynaması gerçekten çok ve sürmesi kesinlikle çok zevkli bir pist kendisi. Ben kesinlikle sürmeyi en çok sevdiğim pistlerden bir tanesi oldu. Geçen sene oyuna eklendiğinden beri gerçekten muhteşem bir sürüş hissiyatı verdiğini söyleyebilirim ama tabii ki de takvimde olup olmamasıyla alakalı görüşlerimi videolarda bildirmişim biliyorsunuz. Evet, bugün de Suudi Arabistan'dayız. Bakalım en hızlı turumuzu geliştirmeye çalışacağız. Hedefimiz biliyorsunuz %5 normalde olmak. Bakalım %5'e girebilecek miyiz dünya klasmanında? Bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda az önce körü fazla kestik. Hatalı bir turla ilerliyoruz. Isınmak için attığım turlar bunlar. Biraz sonra asıl en hızlı turumuzu birlikte izleyeceğiz. Bakalım en hızlı turumuzda nasıl bir derece elde edeceğiz. Benim kendi attığım zaman turlarımda ta 2 ya da 3 ay önce oyun çıktıktan yaklaşık bir ay sonra attığım turlarda 1.28.855 yakalamışım. Şimdi de 1.28.925 yakaladık. Isındığımızı söyleyebilirim. Bakalım hatasız bir tura ihtiyacımız var sadece. O tur bakalım ne zaman ayağımıza gelecek. Şu anda dediğim gibi görüyorsunuz işte, bakın 0.6 saniye yakın bir gelişime geliyoruz ama yine hata yaptım. Herhalde turun ilerleyen kısımlarını hatırlamıyorum şu anda. Bayağı kısalttığım için videoyu. Evet, bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalı takip etmeyi unutmayalım. Dediğim gibi bu seriyede arkadaşımızın sayesinde başladım. Baktım ki gerçekten çok da sevildi. O zaman sonuna kadar gidelim bakalım. Ne zaman biter bilmiyorum. Ya da haftada bir ya da iki demiştim ama belki haftada bir olur. Belki bir hafta hiç atamam. Belki ondan sonraki hafta atarım. Çünkü My 2 serisinde çektiğimiz için bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda sanırsam en hızlı tura girdik mi? Hayır. Evet, en hızlı turumuz başlayacağız biraz sonra. Ben sesimi kapatıyorum. Birlikte turu izleyelim.
Evet, şu anda son sektöre geldik. Turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son virajda geride bırakıyoruz artık. En hızlı turumuza bakalım nasıl bir derece elde edeceğiz. Birlikte bakalım. 0.7 saniye yakın bir gelişimimiz var. Bakalım çizgiye geliyoruz. 1.28.162 ile beraber en hızlı zaman turunu kaydediyoruz.
Okay, so the time last lap was a 1:28.1.
Hemen şimdi ardından incelemeye başlayacağız turu. Yavaşlata yavaşlata başlayacağız. Evet, turumuza başladık. Şu anda ilk viraja doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere 100 metre billboard'unu geçer geçmez hemen frene burada oturuyorum ben. Ve ardından freni zaten ya dediğim gibi ABS kullanıyoruz. Evet, içerideki iç körbe değmek önemli ve pistin tamamını kullanıyorum gördüğünüz üzere. Burada virajın çıkışında ben burada yine pistin tamamını kullanmayı tercih ediyorum ama biraz daha genişten alanlar da olabiliyor. Tamamen bu tercih meselesi olarak düşünüyorum. Ama ben pistin tamamını kullanarak da avantaj elde etmeyi daha uygun buluyorum. İlk virajı geride bıraktık. Şu anda ikinci, üçüncü viraj kombinasyonuna giriyoruz. 50 metre billboard'una yaklaşırken frene oturuyoruz ve burada da pistin sınırlarının tamamını yine kullanıyoruz ama körbü biraz içten alıyoruz. Burada da tamamen görüyorsunuz köpleri tamamen kullanıyorum. Gaza oturmuş şeklim çok önemli burada. Burada da farklı bir çizgi kullanıyorum. Görüyorsunuz işte oyunun gösterdiği çizgiyi kesinlikle kullanmıyorum ben. Burada da pistin yine tamamen sınırları içerisinde duvarın dibinden dönüyorum. Burada görüyorsunuz sağ körbü kullandık. Ayağımızı ufaktan gazdan çekip frene oturdum körbün üzerindeyken. Yine pistin tamamını kullandık. Çıkışında buradaki körbü tamamen kullandık ve burada pist sınırları içerisinde kalmak çok zor. Özellikle çok zorluyor benim. Ve orada pist sınırları içerisinde kalıp o pistin en güzel virajlarından birini geride bıraktık. Evet, burada da 50 metre billboard'una yaklaşırken yine dediğim gibi frene oturuyoruz. Buradaki asıl olay arkayı kaydırmamak. Arkayı kaydırmak çok sıkıntılı. Gaza oturuşmaya iyi bakalım. Gördüğünüz gibi gaza oturduktan sonra direksiyonu dışarıya doğru açıyorum ki araç daha iyi bir şekilde ivmelensin. Duvara yakın gitmek daha önemli. Gördüğünüz üzere. İşte burası çok teknik bir viraj. Şu anda 50 metre billboard'una yaklaşırken biraz daha erkenden frene oturduk. Yine körbün tamamını kullanıyoruz. Duvara yakın gitmeye çalışıyoruz. Burada iç körbü tamamen kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere tüm sınırlar, lastiklerimi görüyorsunuz işte. Sağ lastiklerim pist içinde kalacak şekilde kullandık ve orada da gaza düzgün bir şekilde oturup ivmelenmemiz gerekiyor. Yoksa spin atma ihtimalimiz var düzgün körp kullanamazsak. Evet, burası gerçekten çok teknik bir viraj. Burada 50 metre billboard'una yine yaklaşırken frene oturuyoruz ve burada ben birazcık çizgiden saptım. Bir tık daha içeride olabilirsiniz siz gördüğünüz üzere. Birazcık daha içeri duvara yakın olabilirsiniz. Burada çok fazla dışarı açılırsanız körp sizi fırlatıyor. O yüzden benim gibi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve gördüğünüz üzere artık son viraja doğru ilerliyoruz şu anda.
Orada çok fazla içeri girerseniz dediğim gibi curb sizi fırlatıyor. O yüzden çok ideal bir şekilde girmeniz gerekiyor. Evet, burada yine ben farklı bir çizgi kullanıyorum. 50 metre billboard'una yaklaşırken frene oturuyoruz. Dediğim gibi burada ivmelenmeye odaklandığım için ben biraz daha dışarıdan alıp içeriye daha fazla hız taşımak istediğim için gördüğünüz üzere işte böyle kullanıyoruz işte ve çıkış kısmına da gaz oturduktan sonra yapmanız gereken tek şey finish çizgisine ulaşmak. Evet, yani bu tura %95 değil %97, %98 en hızlı turum diyebilirim çünkü ufaktan bazı yerlerde duvara biraz daha yakın olabileceğimi düşünüyordum. Özellikle Cidde'de duvara çok yakın olmak çok önemli bence. Evet, 3113. Sıradayız ve %6'ya girmişiz. Tamam, sıkıntı yok. %5 demiştik ama %6 olmuş. Problem değil. Önemli olan burada turu sizlere göstermek. Evet, şu anda da kendi sıramı gösteriyorum şu anda gördüğünüz üzere. Evet, artık setup ayarlarına geçerim. Şimdi salınanın aksine insanlar burada daha yüksek, daha düşük yere basma gücü kullandığını düşünüyor ama ben yüksek yere basma gücü kullandım ki e-sporcunun setupları da öyleydi. Gördüğünüz üzere biraz daha arttırıp azaltabilirsiniz. Onu da gösteriyorum sizlere istediğinize göre. Evet, burada fren yaptığımız anda lastik boşa dönerken ne kadar içteki lastiğin ne kadar döneceğini görüyorsunuz işte. Onu da bu şekilde ayarlandık. %50 ve 52. Sağ, dediğim gibi sağ sağ sol soldan farklı bir vibe göreceksiniz demişim. İşte Suudi Arabistan'da farklı bir vibe var. Sağa daha yakın olursa maksimumu, sola yakın olursa maksimum denge demek. Böyle bir ayar tutturdum ben. Burası süspansiyon ayarları, yine sol taraf yumuşak olursa iyi viraj performansı, sağ tarafa yaklaştığımızda da düzlük hızı performansı, böyle bir ayar tutturdum. Yine görüyorsunuz işte. Şimdi fren ayarlarına geçelim. Zaten fren ayarları genelde klasiktir. %100 press isteriz bastığımız zaman ve brake bias'ı da %50 olarak bu seneki oyunun vibe'ını kabul edebiliriz. Çünkü çoğu pistte %50 olarak kullanıyor e-sporcular. Ben de öyle kullanıyorum. Evet, fren, ben burada yarış setup'ımı gösteriyorum yine. Benim az önce ilk gördüğünüz ayar yarış hız ayarım ama siz gördüğünüz üzere biraz daha yüksekte kullanabilirsiniz, biraz daha düşükte kullanabilirsiniz ya da fullleyip ortaya çekebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Böyle şekilde ayarlar da gördüm kendim incelediğim zaman da. Ama ben bu şekilde kullanıyorum yarışlarda. My Team'e daha da eşitlik gösterebilirim çünkü My Team'e aracınızı geliştirdiğiniz için farklı şekilde lastik basınçlarını arttırıp azaltmanız gerekebiliyor ki ben şu an öyle yapıyorum. My Team araç çok gelişmiş olduğu için lastikler aşırı şekilde ısınmıyor artık. O yüzden daha yüksek lastik basınçları kullanıyorum. Evet. Attığımız tur 1.28.162 idi. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz artık. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olup isterseniz de bildirim tuşuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir sonraki bölümü de inşallah önümüzdeki günlerde atmış oluruz. Görüşmek üzere, bay bay.